Merhabalar herkese. Bugün sizlere görüntü işleme final ödevini e, açıklayacağım. E, görsel bir şekilde. Umarım e, beğenirsiniz. Hemen e, ödevimize geçelim. Açıklamaya geçelim. E, benim ödevim, e, hazırlamış olduğum ödevim makine öğrenmesini kullanarak, yapay sinir ağlarını kullanarak ve aynı zamanda son olarak da görüntü işleme ile beraber bir e, aslında yapı or- ortaya çıkarmak oldu. E, burada neler kullandım? Pickle kullandım. Python modeli aslında, bu da bir modülü daha doğrusu. Pickle bizim e, veri setlerimizi koyduğumuz ve onun veri setlerini e, rahatlıkla kullanabileceğimiz bir modül. E, burada hani daha e, create etmemiz için e, program akışında, e, bilgisayar ortamında e, değişkenleri oluşturmamız için oluşturmamızı sağlayan bir modül aslında. Onun dışında e, sklearn kullandım. S V C e, package'i, S V, S V, S V C package ile, S V M modeliyle. Burada e, aynı şekilde modelimi eğitmek için image'lar, label'lar var. E, bunları e, sisteme sürüyorum ve hani gamasını ve vesaire ayarlayarak sistemi e, en optim, optimum şekilde eğitmeye çalışıyorum. Ve sonunda bize bir sonuç veriyor. Bir matrix veriyor. E, bu matrix'e bakaraktan aslında sıfır ile bir arasında değişen bir değer var burada. bire ne kadar çok yakınsak o kadar e, modelimizi doğru eğitmişiz demektir. E, kullandığım kütüphaneler burada göründüğü gibi zaten NumPy'yi kullanıyorum. E, Pillow kullanıyorum. E, MATLAB'ın bir e, plot e, kütüphanesini de aynı şekilde kullandım projemde. E, onun dışında genel olarak böyle. Sizlere isterseniz hemen e, şöyle görselleri de göstermek isterim. E, sıfır, bir, iki yazdığımızda prediction'larda doğru biliyor. Tabii ki bazı yerlerde hala şaşırmalar mevcut. yedi yazdığımızda bir sonucunu alabiliyoruz. Ee, bunun dışında e, son zamanlarda bir e, sanırım versiyon problemi var. Versiyon probleminden kaynaklı bir e, hata alıyorum. Ama yine de projem çalışıyor. E, öğrenmesinde hatadan kaynaklı öğrenmesi sıkıntıya girdi. Yine de bir çalıştırayım, görün siz de. Örneğin burada iki yazdığımda normalde prediction'ın iki doğru e, verdiğini görebiliyoruz. Doğru biliyor. Temizleyelim, bir bir yazalım. bir doğru. sıfır yazalım.
sıfır örneğin iki olarak algılıyor. Onun dışında beş yazmaya çalıştığımızda beşi doğru bildi. üç yazalım. üçü de doğru bildi. Ee, aslında projem bu şekilde. Hem e, görüntü işlemeyle kalmayıp aynı şekilde bir model oluşturup onu eğitip e, tabii ki bunları bir yoğun bir araştırma sonucunda ortaya çıkardım. E, arkadaşlarımdan da aynı şekilde yardım aldım. E, projem bu şekildedir. Umarım e, dediğiniz, gördüğünüz gibi dokuz yazmama rağmen iki olarak algılıyor. E, daha fazla veri seti kullanarak, dataset kullanarak, daha fazla e, uygulama eğitimle beraber projeyi daha iyi yerlere taşıyabiliriz. E, benim projem bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederim.